İyi iyi akıyor kanka bugün. Var gelen.
Yağmurlu mu bu?
Yağmurlu evet. Sen tuvalete gidince söylemeyi unuttum. Solumuzdaki binaya kimse gelmedi bu arada. Gördüm. Sonradan dönen olursa bilmiyorum. Kanka burada çanta iki var. Haberin olsun, başka bir şey yok. Bir red dot, bir tane scope lazım bana. Onun haricinde oynarım. Scope'umu buldum. Dikey istiyor musun?
Hayır.
dört x.
Hayır. Erken de ötekisi için de pompalı var. Uzatılmış lazım bir tane.
Kanka A R M'de bile yok. Red dot yok. Solumuzdaki bina boştu kanka. Oraya bir oynayalım ya. Hiçbir şey yok. Hiç girme girme. Hiçbir şey çıkmadı.
A R flash de vereyim mi?
Ee, tutarım ya iyisi. Hiç sorun değil. Kıçı tutamakı var. Kullan sen.
Elbet küçüksün ama.
He.
Tamam. Ha, attım bunu.
Burada iki x buldum. Kit lazımsa verebilirim. iki tane var.
Benim de iki tane. beş elli altı kaç tane var ya?
Bende yok.
Hemen bana fokus.
beş elli altı burada var, doksan tane. M dört de var. M dördün yanında da var beş elli altı. Bayağı var.
Evet da alırım.
İnşallah.
beş elli altı ve atayım mı sana? Bende çok olsun.
Yok, ben oynamıyorum beş elli altı. Direkt lazım değil.
yedi altmış iki vereyim.
O da var. Çok fazla var. yüz yetmiş tane var. Nak sol taraf oynasana. İkinci katta merdivenlerden çıkınca solunda.
Road Dalton yapmış ismini ya. Molotov.
Ananın. Ya smoke ne alaka?
Alttan farklı takım geliyor.
Hatta adam geliyor aynen. Adam geliyor, dikkat et. Ne yaptın lan smoke'çi?
Karşımız bir tane daha. Karşımız bir tane daha.
Ha. Ben smoke'tan bir şey görmüyorum, bekle.
Kapıyı kapıyı kırarsan bir tane net.
Kapı kırık, kapı kırık herhalde kanka, bilmiyorum. Kırık kırık.
Hemen sağda sanırım ya.
Bekle.
Ha merdiven geldi, merdiven geldi.
Flash attım.
Gel şuradan oynayalım.
Olur.
Burada mı acaba?
Oralarda yok. Kanka şu dışarıdakinden bir red dot bakayım ya, bir saniye.
Hani leş var koşar. Koşarken tek yemiş. Lan ben de bakıyorum bir. Bir aldım. Uzatılmış aldım pompalıyı.
Nereden sıktın lan bana?
Bir saniye. Bu adam öyle sana. Smoke içinden sıkıyor bana amına koyayım. Smoke açılalı yüz beş dakika olmuş.
Şaşırmadım. Bana bas bassa vuracağım da bakmadı.
Pompalı mermi var mı?
Yok. Kanka şu... Ya sıçacağım flash'ına oyun.
Tüti'yi Bir tane şey bomba deneyeyim mi ya?
Dene.
Evet, içime doğdu bak ben. Bu kil alacağım. İçime, içime sıçayım.
Ben de.
İlerleme ya, ilerleme. Smoke beni korkuttu tekrardan. Bekledim de.
Gel sol tarafını smokluyorum. Sağda adam.
Merdivende.
Aklanmak üzere bile. İkisi de sağda. Birisi tuvalette. Heal'dayım. Birisi tuvalet, birisi solda, solda kanka. Yanlış anlamadıysam. Güzel lan.
Soluna.
Tuvalet kaldı.
Bek.
Headshot. Oo!
Hadi.
Ee, YouTube'da görürsün kanka burayı.
Sen de benimkini görsün diyeceğim de ne de göreceksin ama.
<laughs> M dört kıçı falan attım buraya alacaksın. Heal'ları falan yoktu galiba ya. Aynen. Adam tek yedi çünkü benden. Ne oldu, rush mı geliyor bize? Ne yapıyorsun lan? Sabahın bu saatinde. Ya circle'a bak amına koyayım. Karşı binamızda kaçıncı kat?
Şurada şurada. Hayatımı bir demir parçası kurtardı, yemin ediyorum sana.
Ben şu kaskı çıkartayım da kanka. Hit yemek istemiyorum kaskı. Ah bir de bir görsem. Nak mı?
Oğlum.
Oynadım çatıdan ya. Atlıyorum kafasına.
Dikkat et. Direkt tuttu muhtemelen. Hani.
Kanka paraşüt açmayı unutmuş olabilirim.
Gel git kısarsın ya.
Tutmamış lan, koş koş. Defo ne yapıyorsun gülüm? Evet yine her zaman olduğu gibi şey yok. Kit. otuz iki tane bandajım var Allah'tan.
Belki attım ben. Dört vardı, bölüştüm.
Lan birini al o zaman dur. Birini al oradan. üç tane kit oldu bende.
Araba almaya gidiyorum oradan, arabadan ay konuşamadım Türkçemi. Arabadayken bandaj falan basarız.
Tamam sen al gel. Kaskım çok az. Canına kask bakayım ya.
Ya tamir kiti var bende, siktir et direkt gel. Ya da ben gelene kadar bak kafana göre. Bana çıkpet bulursan söylesene ya. Çıkpet unuttum ben ya kanka. Kanka. Çıkpet ya. Ne diyorsun işe? Lan iki tane leşle çıktım buradan. Leş alamadım ya. Üzüldüm. Eee kanka ara ha varmış tamam.
Evet. Buldum şansı. Aslında çipet de buldum. Kırmızı evin oraya doğru koşuyorum ya.
Araba buldum, geliyorum hemen. <laughs> Ağacı kurtarma olsaydı iyiydi ama.
Kamp istiyor musun?
Evet arılır mağaraya. Thanks man. Flash hider attım alırsan.
Farklı bir araç geçiyor.
Şunu kullansana iki saniye. Bandajım hiç yok. Bandaj basmam lazım. Nasıl başardın lan onu?
Oyun bozuk ne diyeyim ya. Kaç bandajım var?
yirmi yedi. Veririm iste istersen. yirmi altı kaldı. Bölüşürüz. Boost'un da bayağı var. on sekiz tane boost'um var. Veririm dört tane gerekirse yine. Tamir kitim var. Kullanmak istediğin zaman söyle bu arada.
Kaskı buldum.
E, tamir kiti ama şey iki, iki tane kalmış hakkı. Biri kullanılmış galiba. Aynen. Yasal torbacı ne lan bu arada?
İşaretlesene bir tane gideceğimiz yere.
Köprüden direkt karşıya geçiyoruz. Ama mantıklı mı ondan çok emin değilim. <laughs> Yani ne yalan söyleyeyim.
Şu şeye de
Gemi istasyonundan falan mı gitsek acaba? Ya da şuradan bir tekne mi baksak yakındayken? Bandaj da var zaten yeterince. Sağdaki evde araba çalıştı lan. Allah aşkına bu sis ne ya? Şu parlaklığı gene sıfırlasana.
sağda var mı araç?
Var tekne gel.
Hazır mısın?
Evet evet bin.
Oğlum bunu değiştir. Kanka şunu kullansana. Sağ sol yaparak. Kullansana şunu bir. Shift'le sağ sol yaparak git. Değiştirmişler bunu da. Bozulmuş. Çok keskin şey yapıyor. Eskiden böyle değildi. Fark ettin mi bir şey?
Bir gayet geldi de tam ayıkamadım ya.
İnanılmaz garip geldi bana. Oğlum parlaklığı sıfıra çektim gene de görmüyorum ha.
Köprü altında mı durayım yoksa
Ee, şöyleli bir şey yapabilirsin. Şuralara doğru.
oraya
Üstten araba gidiyor. Lan bomba olsa yollardım ha. Üstteki arabaya vuruyorlar kanka şu an. Vektörle hem de. Oynuyorum ha. Okey misin?
taşlara doğru oynayacağım.
Me too. Ee, tarayacağım. Arkadaşını mı alıyor şu an?
Lan
Çok kötü kaçırdın lan Mami'yi. Nak biri.
ne alaka? Tam götüme gelirsen anti tutabilirsin.
Arka vurmasın diye iş yaptım bunu.
Sanki vurdum da şey neyse atamadım ya.
Bomba var mı üstünde?
Var.
Biri nak.
Aynı yerde mi?
Hayır. Solda. Şunun, şunun arkasında. Şu an sürünmüştür kanka arkadaşına. Şu an sürünmüştür. Öldü.
Yanında ikisi de. Nasıl ben molotofu?
Onu nasıl başardın lan harbiden? Şunu versene bana.
Okey. Öyle
Headshot'lı galiba, anlamadım ama. Aşağı düştüm ben.
iyi yaptın onu.
Bir yelek tamir kiti kullanacağım. Arkalanıyor mu onlar?
Sanıyorum yani, bilmiyorum.
Lan smoke attım. Amına koyayım.
Level üç var. İster misin?
Yelek üçüm var, eyvallah. Bir, bir şeye ihtiyacın var mı? Bak burada bayağı bir loot var ha.
Şimdi okeyim.
Ben flash'ım yok. Flash alayım.
Sağ.
Kanka bunlar bize bakmıyorken yükselebiliriz ha. Ama alan dışı kalacağız oraya gidersek. Siktir edebiliriz yani, sen bilirsin.
Sağ ilerliyorum ben.
Gidelim gidelim. Ee, yukarıda bir tane planör var, onu da unutmayalım. Belki bize zorlayabilir.
Havada mı?
He. Kanka bir boost tazeleyeyim yukarıya çıkmanın. Orada bastırmazlar bana.
Çok güzel sıkasım geldi şu planı öyle.
Benim de benim de sorgulama de, boş ver. Hala canım çekiyor bir de. Çok yükselmiş lan, sıkmam ben onu.
Aşağı ev var ha.
Okey.
Çok açık lan Samet.
Nerede? Vur.
Kaçtı. Kaçtı kaçtı.
Evin sağından bakıyor. Bize mi bilmiyorum ama. Bize değil.
Doğduğun anda sıkak mı?
Açıkta bu arada. Aynen.
Sss.
Sıkma.
Arkaya bakıyorum ben. Samet şurada çok sabit, çok sabit.
üç yüz metre. Totem.
Allah bereket kanka.
Buraya, buraya sıkıyorlar bak.
Aa drop attı lan bize. Alacaksın mı? Bomboş burası.
Al al git al.
Yeleğim üç oğlum benim, sen al.
Geleyim. Tamam senin git al. Benim büyük yeleğim.
Gidiyorum. Yok mu bir tane A V M? Win alalım buradan. Ya da M K.
Oo alanı bize verdi.
M K hadi P doksan çıktı. Direkt alıyorum. Sorgusuz sualsiz. Amına koyduk oraya yerine hadi.
beş elli altını atmış mıydın üzerinde miydi?
yedi altmış iki benimkiler. Ev naklanmak üzere headshot'ta.
Drop alıyor, drop alıyor.
Nasıl drop alıyor lan? Ha o aklım gitti lan Muhammed.
H S badı. H S badı. Bana onda drop attı ya fişek attı.
Ben de dedim bunu mu alıyor? Korktum amına koyayım. Biri oyun alanına düştü. Anladım. Anladım. Yelek üç hala temiz şey de var ha. O iki kişi alıyor oyun alanı.
Tamam ben iki az acık acıcık hasarlı.
Tamam.
Gider onu alırım birazdan.
Ee, bende de bir tane tamir kiti hakkı kaldı. Onu da saklıyorum. Lazım olduğu zaman seslendirek. Hallederik. Yasal torbacı hala yaşıyor ya. Sinir etti beni.
Altta evde bir tane adam var.
Kanka buranın içinde yatıyor. Gerçek anlamda yatıyor ama.
Burada bak burada.
Benim açım yok, sen sık oraya.
Bir tane vuramadım öyle. Bir tane vurdum da yani bayağı kötü sıktım. Nak varmış oğlum burada.
Kanka.
Yatıyor dediğin nakmış o.
Nak mıymış?
He.
Allah Allah. <laughs> Ne bileyim lan ben. Ben yatıyor sandım onu. Kanka soldan bir M yirmi dört sesimi duydum ben. Kafa yeni geldi. Jeton yeni düştü ha bende. Smoke falan atılmış burada.
Hmm, burada şu an.
Kanka sol sende, sağ bende hadi.
Arkamız var sana.
Ananın bu kim amına koyayım yani. Bilmiyorum nereden sıktıklarını da.
Helal lan Mami.
Bekle biraz.
Tamam.
Az siktir dedim ha. Torbacı biz vurduk ya.
Torba ediyordu adam bizi. Bir de bir şey diyeceğim. Adam e, şunu yaptı.
Şeyini versene bana.
Adamlarda kask bıraktın mı? Çok mu dövdün adamı?
Ağacın alt dibindeler. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama kaskı bir tanesinin gitti herhalde.
Tamam, birini temiz. Aldım direkt.
Smoke alacağım. Sen
Bende altı tane var. Bir şey olursa.
evet bence yanlış yerdeyiz. Yukarı çıkacağız gel.
Evet evet çıkacağım. Ben buz basmak için durdum ya. Bastırmazlar şimdi tepeden bunu. Söverim.
Aşağımız var bu arada bir daha.
Burada adam bir tanesi var bak işaretimde. Açıkta koşuyor.
Sıkalım. Sağımız yakın Samet.
Sağ, evet sağda var. Kayada.
Bekle.
Aa, aa sana saydı ya bir de. Aynı yerde mi lan acaba arkadaşı da?
Sen Cross'ta kalır mısın?
Evet.
Aynı yerde değil.
Değil değil. Kilini çekme.
Öldü arkadaş onun karşısındaymış. Onun...
Tamam, okey.
Diğeri şuradan sıktı bu arada.
Bence oranın altında ya. Şurada bir yerde.
Açıktan koşuyor. Üstündeki adam.
Göremedim de. Bizim sol altımız yok mu kanka şimdi?
Belki şurası. Bak ağaçta. Kolu gözüküyor.
O, açı alıyorum bekle. Ananı avradını sikeyim ne koydum.
Oy. Las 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 uzakta.
Tamam.
Şurada smoke içi. Alan
Hallediyorum kanka bombayla.
kötü yapıyordu ya.
Buna ne koydum var ya.
Bakarız şeyden de benim
YouTube. Kaç leş var? beşte beş oldu ama. beşte beş mi altıda altı mı oldu lan bu?
Altı oldu herhalde.
Say YouTube sayısını <laughs> unuttuk. İyi on dört leş.